Romantizmi en çok gördüğümüz yerse günlük yaşamdır. Birçok insan yaşadığı olumsuzluklara karşı duygusal tepkiler verir. Örneğin, haksızlığa karşı sinirlenir veya umutsuzluğa kapılır, istediğini elde edemezse hüzünlenir. Oysa bunların hiçbiri sorunları çözümlemez. Duygusal insanlar sokakta yürürken yerde yatan birini gördüklerinde üzülür ve acırlar. Ama yanından geçip giderler. Gerçek Müslüman tavrı bu kişiye yardım etmektir. Bu duygusallık değil, Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği bir peygamber özelliği olan duyarlı ve içli olmaktır. Duygusallıksa Müslüman ahlakının tam tersidir ve çeşitli biçimlerde kendini gösterir. Bu başlıklardan biri üzüntü ve karamsarlıktır. İnsan, güzelliklerden zevk alacak biçimde yaratılmıştır. Neşe ve huzur içinde yaşama isteğine sahiptir. Allah'a inanan ve Kur'an ahlakını benimsemiş bir insan daima neşeli ve huzurlu olur. Mutsuzluk ve hüzünse inanan insanın hiçbir zaman yaşamayacağı bir duygudur. Allah Kur'an'da şöyle buyurur.
Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır.
Hüzün ve mutsuzluk içinde yaşayanlar duygusal insanlardır. Bunlar hayatlarını tesadüflerin yönlendirdiğini düşünürler. Olumsuzlukları şanssızlık ve aksilik olarak değerlendirirler. Her an üzücü bir haber ya da kötü bir söz duyma endişesiyle yaşamlarını sürdürürler. Hayata bakışları karamsardır. Müminlerse yaşadıkları olayların Allah'ın takdiriyle olduğunu bilirler. Örneğin bir mümin çok istediği bir işe giremediği zaman üzülmez. Allah'ın takdir ettiği sonucu rahatlık ve güvenle karşılar. Çünkü kendisi için bu sonucun hayırlı olduğunu bilir. Elbette Allah insanları sıkıntı ve zorluklarla deneyebilir. Ancak mümin bu sıkıntı karşısında hüzne ve karamsarlığa kapılmaz, duygusallaşmaz. Allah'ın kendisini denediğini bilir. Bu sıkıntılar karşısında çözümün ağlamak, hüzünlenmek ya da hayıflanmak olmadığının farkındadır. Çözüm, Allah'tan yardım istemek, yalnızca O'na güvenip dayanmak ve bu güvenle sorunların üzerine gitmektir. Kolayca hiddetlenmek, öfkeye hakim olamamak, şiddete başvurmak. Tüm bu davranışlar, akıl yerine duygularla davranan insanların özellikleridir. Duygusallık, kadınlarda daha çok hüzün, karamsarlık ve ağlama biçiminde kendini gösterir. Erkeklerde ise öfke, asabiyet ve saldırganlık olarak ortaya çıkar. Gazetelere baktığımızda suçların genelde ani öfke ve duygusallıkla işlendiğini görürüz. Neşeli bir akşamın sonunda aniden sinirlenip cinayet işleyenler. Borsada kaybettiği paralar yüzünden aile fertlerini öldürenler.
Tutkulu taraftarlar nedeniyle savaş alanına dönen spor müsabakaları. İşte tüm bunlar, Kur'an'da emredilen akılcılıktan uzaklaşan, ani duygu patlamalarıyla hareket eden insanlar yüzünden yaşanmaktadır. Asabi duygusallık büyük bir tehlikedir. Akıl ve iradeden yoksun, din ahlakından uzak insanlar duygularını dizginleyemezler. Her kışkırtmada şeytanın istediği yöne sürüklenirler. Oysa Allah, şeytandan sakınmayı emretmiştir. Çözüm, şeytanın silahı olan duygusallıktan kurtulmak ve Allah'ın Kur'an'da öğrettiği akılcılıkla yaşamaktır. İnsandaki romantik duygulardan biri de minnettarlık duygusudur. Hayatımızın her anında çeşitli nimetlerle karşılaşırız. Bu nimetler çoğu zaman farklı sebeplerle bizlere ulaşıyor görünür. Ama nasıl görünürse görünsün, bizim asıl görevimiz Allah'a karşı minnettarlık duymak, yani şükretmektir. Çünkü bütün bu nimetleri gönderen yalnızca Allah'tır. Oysa duygusal insanlar için durum farklıdır. Onlar sahip oldukları nimetleri kendilerine ulaştıran sebeplerle ilgilenirler. Allah'ın araç kıldığı maddelerden ve kişilerden medet umarlar, onlara minnet duyarlar. Bu yüzden de bu kişilere karşı eziklik içinde olurlar. Hüzünlü şiirler, yağmurda yürüyüşler, saatlerce kurulan hayaller ve dalıp gitmeler. Tüm bunlar romantik insanlara ait yaklaşımlardır. Bu insanlar çoğu zaman çevreleriyle iletişim kuramazlar. Melankolik duygular nedeniyle sık sık bunalıma girerler. Bu kişilerde yalnızlık duygusu, stres, intihar eğilimi sürekli bir hal alır. Sigara ve alkol tüketimi artar. Hatta bu duygusal tavırlar cinsel sapmalara, eşcinsel eğilimlere bile yol açmaktadır. Kısacası içe kapanık kişiler ruhen ve bedenen hasar görürler.
Oysa tüm bunlar gereksizdir. Allah, insanı dünyaya denemek amacıyla geçici bir süre için göndermiştir. Allah'a güvenip teslim olan bir insan için dünyadaki hiçbir sorun önem taşımaz. Üzüleceği, dert edineceği hiçbir şey yoktur. Allah, Kur'an'da iman edip teslim olan insanların hiçbir hüzün duygusu yaşamayacaklarını şöyle haber verir.
Bundan sonra size benden bir hidayet geldiğinde, kim benim hidayetime uyarsa onlara korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır.
Eğer bir insan tüm bunlara rağmen hüzün ve karamsarlık içinde yaşıyorsa, Allah'ın sonsuz rahmetine sığınmalı ve Kur'an ahlakını yaşayarak bu beladan uzaklaşmalıdır. Romantik sevgi anlayışı, duygusallığın en yoğun yaşandığı biçimdir. Bu duygu, aile içi ilişkilerden, arkadaşlık ve dostluk ilişkilerine kadar çok geniş bir alanda yaşanır. Sevgi, Allah'ın insana verdiği bir nimettir. Fakat bu duygu, İslam ahlakına uygun yaşanmadığında yanlış uygulanır ve şirk koşmayı beraberinde getirir. Böylece bu güzel duygu, romantik sevgiye dönüşür. Romantik sevgi tutkuludur. Akılcı değildir. Allah, tutkulu bir bağlılığın insanlara fayda getirmeyeceğini şöyle buyurmuştur.
Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır.
Romantik sevgi anlayışının en yoğun olarak yaşanan biçimi ise kadın-erkek ilişkileridir. Bu ilişkilerde kişiler birbirlerini hayatlarının en büyük amacı ve hedefi haline getirirler.
Kendilerini Allah'a beğendirmek yerine birbirlerine beğendirmeye çalışırlar. Allah ve din için yapmadıkları fedakarlıkları birbirleri için yaparlar. Hatta birbirlerine taptıklarını bile söylerler. Bu kişiler duygusallıkları nedeniyle büyük felaketler yaşarlar. Örneğin, aşkları engellenen gençler intihar ederek birbirlerine ulaşacaklarını düşünürler. Ve Allah'ın yasakladığı bir günah olan intihar eylemini gerçekleştirirler. Çünkü romantizm akıllarını kullanmalarını engellemiştir. Görülmektedir ki Allah'ı unutturan, Allah sevgisini engelleyen, Allah sevgisine tercih edilen romantik sevgi kişiyi şirke sürükler. Bu konudaki yaygın bir hata, romantik sevgi anlayışının övülerek desteklenmesidir. Ve insanlara küçüklükten itibaren bu belaya sürüklenecekleri telkinler verilmesidir. Örneğin günümüzde filmlerin, dizilerin büyük bir çoğunluğunda romantizm empoze edilmektedir. Bu filmlerde abartılı sevgi söylemleri ve davranışları sıklıkla görülür.
Got the dog, didn't you? Remember?
Romantik sevgi, gerçeküstü bir yaklaşımla vurgulanır.
Number 7. 100 Muni train.
Yıkıcı bir duygu olan tutku, sevginin bir ölçütü olarak meşrulaştırılır. Sürekli tartışıp barışmalar, sadakat ve sevginin bir yansıması gibi gösterilir. Ve toplum bu davranışlara özendirilir. Gerçek sevgi anlayışı ise tüm insanların Allah'ın aciz birer kulu olduğunu bilmek ve onları Allah'a bağlılıklarından ötürü sevmektir. Bu anlayışa sahip olan bir insan, insanları ahlaklarına göre sever. Sevilmeye layık olan insan, Allah'ın belirttiği güzel ahlak özelliklerini gösteren insandır.